You should take it slow.
Şimdi oraya gidiyoruz. Oo. Misafirler var orada. Aşağı bakalım. Aşağısı kaç yüz metre acaba? Kaç metre demiyorum hala. Kaç yüz metre. Oğlum gene mi sen ya? Şu tarafa gideyim, orada bir tane daha vardı. Bunun mermisini bitirdikten sonra en azından kullanırız. Dur. Yani gider ayak. Bir iki tanesini. Kaç. Kaç kaç kaç. Yani hatırlıyorum yukarıda olduğunu derken şu benim burada aslında işime yarar. Tam onu alacağım da. Bak yanıma geldi ya. Gel gel. Demek ki sen önce beni öldür diyorsun. Öldürürüz kardeş. Sen iki dakika dur bakayım şurada bir. Gene bir gelen var. Bir tek o kaldı galiba. Şunu değiştireyim ben ya. Bunu alayım oğlum, bu daha iyi. En azından mermisi fazla. Yani daha iyiden öte onu demek istedim. Şurada biri var lan. Nerede o? Oo. Reis sen buraya kadar ne zahmet ettin? Ben sana gelecektim zaten ya. Böyle zahmette bulunmasaydın ya. Hiç ayıp etmişsin yani. Hop.
Şu anda biri ya da birileri yok gözüken. Şunu iki dakika şurada kalsın. Ve üçüncü ve sonu halledelim.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Göle doğru kanka. Başka geçiş yolu yok. Aşağı atlaman lazım.
Evet. Şu an bütün damarlarını patlattık. Aşağı atlamam lazım diyor. Bakalım nereye atlayacağız. Oğlum buradan oraya atlayamam. Şunun üstünden geçebilirim. Aa, içinde de yol varmış. Dur. İçinden gideriz bari. Hem daha güvenlikli.
Ama önce hazırlıklı olduğuna... Ha.
Ya Gold sen geri zekalı mısın oğlum? Niye dakika başı böyle acaba acaba triplere giriyorsun ya?
Maksimum gizlilik.
Bir dakika.
Maksimum gizlilik.
Eksik mermi falan bir şeyim yoktu galiba. O şeyi niye açtığımı şimdi düşünüyorsunuz muhtemelen. Görünmezlik olayını. Burada çünkü görünmez olan bazı varlıklar var.
Taktiksel seçenekler mevcut.
İşte biraz sonra çıkar ortaya, görürsünüz. Hop işte bunlar.
Görünmez oluyorlar Alcatraz. Yanındalar, oradalar.
Bunlardan bir tanesiyle şeyde karşılaşmıştık hatırlarsınız. İlk kilisenin orada. Bir öldü. Bir türlü ölmemişti. 125 mi?
%50 maksimum.
Lan o neydi? Oğlum bir dur.
Diğer silah al çabuk. Lan. Oğlum diğer silah derken Grendel al demek istedim. Heh. Çabuk hadi. Oğlum bunlar ölmüyor. Burada bir kalkan var lan. Nereye gitti o?
%75.
Son bir tane kaldı. Oğlum bunlar çok değişik lan. Ne bunların adları matları? Ses. Gelişmiş. Lafı koruyucuymuş. Lakabı. Ses saldırı ünitesi gelişmiş. Bak burada kalkan var. O tarafa geçmem lazım. Buradan vuramıyorum ona. O belli oldu artık. Of. Çabuk. İşte bu be.
Afet türü durum yakın.
Of. Baksana 5000 veriyor bir de. Acayip bir şey lan bunlar. Oğlum silah bıraktık.
Transform emri az önce onaylandı. Bunlar delirmiş. Gerçekten yapacaklar. Alcatraz zamanın kalmadı. Koş!
Gidiyorum. Gidiyorum. Ya o daha bir de bunlar var ya. Arkadaş mermi lazım bana şimdi acil. Yukarıda var mermi. Şurada da var. Başka? Şurada ikmal var ve şey var aynı zamanda. Oraya gidelim o zaman.
Maksimum gizlilik.
Nerede o? Hemen şurada. Ama oraya çıkmam lazım. Biliyorsunuz değil mi kardeş? Lan lan. Hop bu öyle güzel. Biraz mermi. Sonra şu hemen değiştir silah. Grendel'i al. O öldü. Şurada bir daha mı var ya?
Oğlum o silahı bırak, şunu al. Biraz görünmezlik iyidir. Zaten geldik. Daha fazla uğraşmadan bence dalalım içeriye. Oğlum içeri giremiyorum. Girdim.
Alcatraz dinle. Psikoreaktif bir çeşit savunma sistemi. Alcatraz dinle. Psikoreaktif bir çeşit savunma sistemi. Duvarlarda sibernetik organizma halinde kablolar olmalı. Giysiyi kullanıp bir kısmını sökmelisin.
Evet, ne yapıyoruz? Bitiriyorum.
Hey ölü adam. Nasıl yolculuktu ha? Öldüm sandın değil mi? <laughs> Ben de öyle düşündüm. Beni unut. Ama giysi kanka. Hargreave haklıydı. Giysi tüm kuralları değiştiriyor. İçime girdiler. Sefler içime girdi. Giysiyle olan bağımı kesmeliydim. Yoksa kontrolü tamamen kaybedecektim. Ve sen oradaydın. Önümdeydin. Önümde ölüyordun. Abi şansımı denemeliydim. Sana başladığım şeyi bitirme şansını vermeliydim. Bu tek umudumuzdu. Şuna bak. Yalnız New York değil. Sadece Lingshan'de değil. Bak, Sefler ezelden beri her yerdelermiş. Ve her yere bunlardan kurmuşlar. Her yere.
Vay be. Prophet.
Evet, siviller. Hala şehirde kalan siviller. Tara Strickland. Doktor Gold. Doktor Nathan Gold. Evet, uçaklar geliyor. Yardımlar geliyor. Bayağı sivil varmış be.
Bak, bugün burada biz kazandık. Ama bu iş daha bitmeye çok uzak. Sen ve ben asker daha ölmüyoruz. Geri dönmeliyiz. Bize ihtiyaç duyulan yere dönmeliyiz.
Central Park'ta az önce kurtarılan istihbarat askeriyle mi konuşuyorum? Jacob Hargrave'ın nanokabuğunu gibi mi? Bekle. Beslemeyi ayarlıyorum. Daha iyi. Kendimi tanıtayım o zaman. Carl Ernst Marsh. Hizmetinizdeyim. Ya sen?
Ya sen?
Benim adım Prophet.
Prophet. <laughs> Prophet ölmedi. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Bir sonraki oyunda ve diğer oyunlarda tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.